Güner Ailesi Geziyor YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Acıpayam'daki TOKİ evlerini gezdireceğiz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip videolarımıza yorum yaparsanız seviniriz. Videolarımızı ne kadar çok izlerseniz o kadar bizim kanalımıza destek vermiş olursunuz. Yorum yapın. Yorum ve beğeni de çok önemli bu arada. Şimdi Acıpayam nerede? Acıpayam'ı zaten bilerek izleyeceğiniz için bu videoyu Acıpayam'ın da nerede olduğunu çoğunuz biliyordur. Acıpayam Denizli'nin bir ilçesi. Denizli'nin belki ikinci, belki üçüncü büyük ilçesidir Acıpayam büyüklük olarak. Acıpayam Denizli'ye bir saat uzaklıkta güzel bir ilçedir. TOKİ evleri de bayağı oldu yapılalı, bir 5-6 sene olmuştur. Daha önce gelmiştik ama çekimini yapmamıştık. Dedik bu sefer TOKİ evlerini bir çekelim ki kocaman bir şehir olmuş burası. Hani Acıpayam ilçesinin dışında kocaman bir şehir, çok güzel evler, çok güzel parklar yapılmış, camiler yapılmış, çocukların oyun alanları, basket sahaları yapılmış. Gerçekten çok beğendik gezerken. Sizler de zaten videoyu sonuna kadar izlerseniz onu da göreceksiniz. Marketleri var bu arada. Acıpayam'la ilgili bilgi toplamadım. Böyle kendimin bildikleri kadar bir şeyler anlatacağım sizlere. Kendim de Acıpayamlıyım bu arada. Acıpayam'ın ile ilgili kanalımda Ucarı Göleti'nin videosu var. Oraya da gidip Ucarı Göleti videosunu da izleyebilirsiniz. Yine Acıpayam'la ilgili başka bir video daha çektim. 5 dakikalık falan küçük Acıpayam ilçe turunu çektim. O videom da gerçekten çok izleniyor. Bu arada Acıpayam'ı daha bir detaylı çekeyim diyorum. Detaylı çektiğimde Acıpayam'la ilgili de bilgiler vereyim istiyorum.
Yine kanalımda Acıpayam'la ilgili Olukbaşı Kanyonu videosu var. O videoyu da gidin, onu da izleyin. Ciddi anlamda çok güzel bir kanyon. Ben de o kanyonla ilgili iki tane video çektim. Aynı anda çektim. İkisini de yayınladım. Videolar gerçekten çok güzel. O videoyu da kanalımda bulup izleyebilirsiniz. Bu arada Instagram adresim var. Güner Ailesi Geziyor. Acıpayam'la ilgili küçük küçük reels'lar paylaşıyorum. Acıpayam'da nerede ne yiyebilirsiniz anlamında reels'lar çekiyorum. İşte tostçusundan tutun, diğer pidecisi, yemek yenilen her yeri çekiyorum gibi videolarım var. TOKİ evleri de bir grup yapılmıştı. Şimdi yeni bir grup daha yapılıyor bizim gördüğümüz kadarıyla. TOKİ evlerin dış renkler harika. Bayıldık o renklere. İşi acı yeşil, koyu yeşil, kahverengi karışımı renkler kullanılmış. Gerçekten çok güzel. Çocuk parkları var. Çocuk parkları mükemmel. Büyüklerin de spor yapabileceği spor aletleri konulmuş. Onlar da bir harika. Ve en beğendiğimiz olay basket sahası yapmışlar çocuklara. Çocuklar orada toplanmışlar, basket oynuyorlar. Yani gençlerin de eğlenebileceği, bakın çocuk parklarını görüyorsunuz burada. Ve çocuk parkları da bozulmamış. Yani kırılır falan ya çocuk parkları, kesinlikle kırılma, yığılma herhangi bir şey yok. Gayet tertemiz duruyor. Acıpayam Denizli'nin ya ikinci büyük ilçesi ya da üçüncü büyük ilçesi. Büyük ve güzel bir ilçe, bakımlı bir ilçe. Her anlamda her şey var ilçede. Migros'undan tutun A101, Şok Market, Bim Market, ne ararsanız hepsi var. Yemek yenilebilecek restoranlar, alışveriş yapılabilecek giyim mağazaları, işte LC Waikiki tarzı mağazaların olduğu bölümler olan yerler var.
Güner Ailesi Geziyor YouTube kanalı olarak kanalımızda bu tip videolar çok fazla var. Mesela bir ile geldik, arabayla ille ilgili videolar çekiyoruz. Daha sonra ille ilgili bilgiler toplayıp arkadan da böyle sohbet vari size ille ilgili bilgileri aktarıyorum. Bugün aktarmadım çünkü TOKİ evlerini anlattım sadece sizlere. Çünkü Acıpayam ilçesini ayrıyeten kanalıma çekmeyi planlıyorum. Siz videoyu izleyin arkadaşlar. Ben daha sonra tekrar geleyim. İnşallah keyifle izleyebileceğiniz güzel bir video olmuştur. Ben videoyu çok beğendim. Çok güzel olmuş. Çekimler harika olmuş. Bir kere evler harika. Evler harika. Belki sizlerden de vardır bu evlerin içinde oturanlar. Buradan onlara selamlar, sevgiler diyerekten videoyu sizlere bırakıyorum. İyi seyirler diliyorum. Videonun sonunda görüşelim.
Güner Ailesi Geziyor YouTube kanalı olarak sizlere güzel bir video hazırladığımızı, güzel bir video izlettiğimizi düşünüyorum. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir ve inşallah kanalımıza abone olup yorum yapıp bize destek verirsiniz. Diyerekten artık ben videomu sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız desteğiniz bizim için çok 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 önemli. YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki gezi videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gezi tadında kalın. Mutlaka bol bol gezin. Hoşça kalın.